Herkese merhabalar. Bu videomuzda önemli bir konu başlığına giriş yapacağız ve bu konu başlığından hemen hemen her sınavda bir tane soru geliyor. Konu başlığımız koruma tedbirleri. Günlük hayatta hep duyduğumuz yakalama, tutuklama, gözaltına alma, arama, el koyma gibi tedbirlerden bahsedeceğiz. Ama bu tedbirlere tek tek giriş yapmadan evvel şu koruma tedbiri kavramı üzerinde bir kısaca durmamız lazım. Koruma tedbiri ne demektir? Arkadaşlar, yargılamayı garanti altına alabilmek amacıyla, yani şüpheli ya da sanığın kaçmasını önlemek amacıyla ya da delillerin karartılmasının önüne geçilebilmesi amacıyla, mahkemenin verdiği hükmün infazının sağlanabilmesi amacıyla başvurulan tedbirlere koruma tedbirleri diyoruz. Mesela hani bir kişiyi niçin tutuklarlar? Neden tutuklu yargılanır? Ya da bir kişinin eşyasına neden el koyulur? Çünkü o eşya ortadan kaybolmasın. Delil unsuru oluşturabilecek bir eşyadır. Ya da bir kişi tutuklandığı zaman kaçmasın diye tutuklarlar. Yani kısaca koruma tedbirleri şüpheli ya da sanığın kaçmasını önlemek amacıyla, delillerin karartılmasının önlenmesi amacıyla başvurulan tedbirlerdir. Ve koruma tedbiri kavramıyla güvenlik tedbiri kavramını birbirleriyle karıştırmamak lazım. Neydi güvenlik tedbiri? Önce onu bir hatırlayalım. Hatırlarsanız sizlerle birlikte ceza hukuku derslerimizi anlatırken ceza hukukunda yaptırım kısmından bahsetmiştik. Suç işlediği zaman kişi çeşitli yaptırımlarla karşılaşıyordu. Aslında suçu işlediği sabit olan kişi ceza yaptırımıyla karşılaşıyordu ve bu ceza yaptırımları da kendi içerisinde ikiye ayrılmıştı. Değil mi? Bir hapis cezaları vardı, bir de adli para cezaları vardı. Ama bir de şunu söylemiştik. Ceza verilemeyen durumlarda ya da ceza verilse bile kişinin ıslahını sağlayabilmek için ceza ile birlikte uygulanan bir diğer yaptırım türü de güvenlik tedbirleriydi. Değil mi? Ee, bu bağlamda işte bu başlık altında size güvenlik tedbirlerinden bahsetmiştik. Örneğin belli hakları kullanmaktan yoksun bırakma, müsaadere, tekerrür, sınır dışı edilme, tüzel kişi hakkında güvenlik tedbiri, akıl hastasına özgü güvenlik tedbiri, alkol, uyuşturucu madde bağımlılarına özgü güvenlik tedbiri ve çocuklara özgü güvenlik tedbirlerinden bahsetmiştik. Güvenlik tedbirleri demek ki Türk Ceza Yasası'nda düzenleniyor. Halbuki benim size anlatacağım koruma tedbirleri ise ceza muhakemesi yasasında düzenleniyor. Önce düzenlendiği kanunlar farklı. Ve güvenlik tedbirleri bir yaptırım türüdür. Yani güvenlik tedbirleri suçu işlediği kesin, sabit olan kişiler hakkında uygulanıyor.
Ama şimdi bahsedeceğimiz koruma tedbirleri ise henüz daha suçu işlediği kesinleşmemiş kişilere uygulanıyor. Neden? Şüpheli ya da sanık kaçmasın diye ya da delilleri karartmasın diye başvurduğumuz tedbirler. Peki e, tek tek bunlardan bahsedeceğiz ama bu koruma tedbirlerinin hepsinin genel özelliklerine bir değinelim. Bakın, koruma tedbirleri alanında kıyas yasaktır diyeceğiz. Ceza muhakemesi dersine giriş yaptığımızda şu ifadeyi kullanmıştım. Türk Ceza Yasası'nın aksine ceza muhakemesi yasasında kıyas serbestti. Değil mi? Kıyas yapılabilirdi ama şunu da söylemiştim. Kıyasın yapılamayacağı bazı yerler olabiliyordu. Kanunun sınırlayıcı yani sayma suretiyle saydığı hükümlerde kıyas yapılamazdı. Bir de koruma tedbirleri alanında kıyas yapılamayacak. Yani çünkü koruma tedbirleri bireylerin temel hak ve hürriyetlerini sınırlandırır. Yani e, işte bir eşyanıza el konulduğu zaman mülkiyet hakkınız ya da zilyetlik hakkınız kısıtlanır. İşte tutuklandığınız zaman, gözaltına alındığınız zaman seyahat hürriyetiniz kısıtlanır. İşte anayasa dersinden hatırla, bireylerin temel hak ve hürriyetleri ancak kanunla sınırlanması lazım. Dolayısıyla bu koruma tedbirleri alanında kıyas yapılamaz. Ancak kanunda belirtilen şartlar oluşmuşsa bu koruma tedbirlerine başvurulabilecektir. Ve ancak kanunda belirtilen koruma tedbirlerine başvurulabilecektir. Bu tedbirlerden başka bir koruma tedbirine başvurulabilmesi mümkün değil. Burada kanunilik ilkesi geçerli. Tam manasıyla bu bağlamda kıyas yapılamayacaktır. Ve koruma tedbirlerinin uygulanabilmesi için tamamında görünüşte haklılık arz eden bir durumun olması lazım. Yani bir kişiyi tutukluyorsanız, bir kişiyi gözaltına alıyorsanız bunu mutlaka haklı kılacak bir gerekçenizin olması lazım. Birinin evinde arama yaptırıyorsanız, bir eşyasına el koyuyorsanız bunu haklı kılacak bir gerekçenin mutlaka bulunması lazım. Ve koruma tedbirleri az evvel de bahsettim. Hepsi bireylerin temel hak ve hürriyetlerini kısıtlayıcı niteliktedir. Ve koruma tedbirleri geçicidir. Geçici. Yani bakın bu bir yaptırım türü değil bunlar. Bunlar bir şeyi korumak amaçlı getiriliyor. İşte şüpheli ya da sanık kaçmasın diye ya da delilleri karartmasın diye başvurduğumuz tedbirler. Bunların belli bir süre için uygulanması söz konusu olacaktır. Mesela bahsedeceğiz, gözaltı kural olarak yirmi dört saattir ya da işte tutuklamanın süreleri var. Ya belli bir süre için uygulanır ya da belli bir usul kesitinde uygulanır. Mesela işte gizli soruşturmacı görevlendirme diyeceğim. Sadece soruşturma aşamasında söz konusu olacak.
Bunlar en geç yargılama bitince sona erecek. Yani hiçbirisi sürekli uygulanmak için başvurulmaz. Geçici niteliktedir. Ve koruma tedbirleri birer araçtır. Evet, dikkat. Bu tedbirler bakın bir yaptırım türü değil. O yüzden işte birisi gözaltına alındığı zaman, birisi tutuklandığı zaman işte içeride üç gün, beş gün, on ay yatsın da aklı başına gelsin diye uygulanmaz. Delil karartılmasın diye, şüpheli ya da sanık kaçmasın diye başvurduğumuz araçlardır. Cezalandırma amacıyla uygulanmaz. Ve koruma tedbirleri orantılı bir şekilde uygulanması lazım. Burada e, koruma tedbirinde amaç şudur aslında. Elde edeceğimiz amaçla başvurduğumuz koruma tedbirleri arasında bir orantı olacak. Yani e, daha hafif bir tedbirle amaca ulaşılacaksa eğer daha ağır bir tedbirin uygulanmaması lazım. Örneğin kişi hakkında adli kontrol kararı uygulanarak amaca ulaşılacaksa, kaçması önlenebilecekse, delilleri karartma e, ihtimali önlenebilecekse o kişinin tutuklanmaması lazım. Orantılı bir şekilde bu tedbirlerin uygulanması gerekiyor. Ve biz bu tedbirlerden ilkiyle şimdi çalışmamıza devam edeceğiz. Bunlardan ilki yakalama olacak sevgili arkadaşlar. Yakalama ile ilgili de önce bir e, ön bilgi verelim. Türk mevzuatına bakıldığı zaman aslında mevzuatımızda iki tür yakalamanın düzenlendiğini görürüz. Şöyle ki yakalama, e, önleyici yakalama var. Önleyici, e, buna idari yakalama da derler. İdari yakalama. Bir de adli yakalama var. Şimdi önleyici yakalama Polis Vazife ve Selahiyat Kanunu'nda düzenleniyor. Bu, e, bu kanuna göre örneğin bir akıl hastası gibi, bir sarhoş gibi kişi e, suç işleme ihtimali olan bir kişi, başkasının malına, canına zarar vermesi muhtemel olan bir kişinin henüz daha bu suç işlenmeden tedbir amaçlı önleyici olarak yakalanabilmesi mümkündür. Önleyici yakalama yapılan kişi daha sonra gözaltına alınmayacaktır. Ama bizim çalışmamızın konusunu önleyici yakalama oluşturmayacak. Yani bize sınavlarda önleyici yakalamadan soru gelmeyecek. Bizim için bizim inceleyeceğimiz adli yakalama olacak. Adli yakalama dediğimiz şey işte Ceza Muhakemesi Kanunu'nda düzenleniyor esas itibariyle doksan birinci maddesinde. Adli yakalama ne? Suçu işlediği yönünde kuvvetli şüphe bulunan kişinin e, en yakın karakola götürülmesi amacıyla uygulanan işleme biz adli yakalama diyoruz. Yakalama. Yani yakalama, adli yakalama bahsedeceğimiz yakalamanın amacı kişinin en yakın karakola götürülmesi amacıyla gerçekleştirilen bir işlem ve adli yakalama sonrasında kişi hakkında gözaltı kararı da verilebilecektir. İşte biz adli yakalamayı anlatırken şöyle bir e, metot izleyeceğiz. Arkadaşlar, Yakalamanın yapılabilmesi için kural şudur aslında. Şahıs hakkında yakalama emrinin düzenlenmiş olması lazım. Yakalama emrine dayanan yakalama esastır sistemimizde. Buna müzekkereli yakalama da derler. Ama bazı durumlarda yakalama emri olmadan da şahsın yakalanabilmesi mümkündür ki buna doktrinde geçici yakalama derler ya da müzekkeresiz yakalama olarak da bilinir. Biz önce yakalama emrine dayanarak bir kişinin nasıl yakalanabileceğinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında ise yakalama emri olmadan, yani geçici yakalamanın nasıl olacağından bahsedeceğiz. Sonrasında ise yakalama sonrasında şahıs hakkında ne gibi işlemler yapılacak ve yakalanan kişi bu yakalama işlemine karşı nereye başvurabilecek, bunlardan bahsedip yakalama kısmını kapatmış olacağız. Gelin yakalama emrine dayanan yakalamaya bir bakalım. Müzekkereli yakalama diğer ifadesiyle. Arkadaşlar, yakalama emrini kim düzenliyor sorusunu sorarak başlayacağız. Burada da şöyle bir sıra izleyeceğiz. Bakın, kanun der ki bize, soruşturma evresinde çağrı üzerine gelmeyen veya çağrı yapılamayan şüpheli hakkında savcının istemi üzerine sulh ceza yargıcı yakalama emri düzenleyebilir diyor. Ha, soruşturmada biliyorsun soruşturma yürüten kişi savcı. Çağrı yapıyor bir kişiye e, gelmesi için, ifadesini alması için ama şahıs gelmiyor ya da kendisine çağrı yapılamayacak, yapılamayan bir durum var. Buluş, ulaşılamıyor kendisine. İşte bu durumda savcının talebi üzerine sulh ceza yargıcı o şahıs hakkında yakalama emri düzenleyebilir diyor. Yine ayrıca tutuklama isteminin reddi kararına itiraz halinde itiraz merciğin tarafından da yakalama emri düzenlenebilir diyor. Ne demek bu? Şimdi bu ufak detayın ben K P S S'de bize doğrudan bir soru olarak geleceğini, şıklarda dahi göreceğimizi pek düşünmüyorum. Ama kafada bir canlandıralım. Ama bu, bu detay H M G S ve hakimlik için önem arz edecektir. Bakalım beraber. Şimdi olay şu. Cumhuriyet Savcısı ve şüpheli Kerem diyelim. Şüpheli Kerem hakkında Cumhuriyet Savcısı soruşturmada sulh ceza yargıcına başvurarak benim tutuklanmamı talep etti. Arkadaşlar, e, <clears throat> ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. Şüphelinin soruşturma aşamasında tutuklanması icap ediyorsa tutuklama kararını savcı veremeyecek. Savcı şüphelinin tutuklanmasını sulh ceza yargıcından talep eder. Benim için böyle bir talepte bulundu. Fakat sulh ceza yargıcı Cumhuriyet Savcısının tutuklama talebini reddetti. Red kararı verdi. Şimdi savcı bu red kararının yanlış olduğunu düşünüyor. Red kararına karşı sulh ceza yargıcına itiraz etti.
Dedik ki verdiğiniz karar yanlış. İtiraz edilen hakim itirazı yerinde görürse kararını değiştirir, düzeltir. Ama itirazı yerinde görmezse en çok üç gün içerisinde itirazı inceleyecek olan merciye gönderir. Sulh ceza yargıcının tutuklama ya da adli kontrole ilişkin verdiği kararların itirazen inceleyecek merciği, sulh ceza yargıcının yargı çevresinde görev yaptığı Asliye Ceza Mahkemesi hakimidir. Asliye Ceza Mahkemesi hakimi bunu inceleyecek. Şimdi sulh ceza yargıcı tutuklama talebini reddetmişti savcının. Savcı sulh ceza yargıcına itiraz etti. İtirazı yerinde görmeyen sulh ceza yargıcı itirazı incelemesi için itiraz merciğine gönderdi ve itiraz merci Asliye Ceza Mahkemesi savcının yaptığı itirazı yerinde buldu, haklı buldu. İşte itiraz merci bu durumda benim hakkımda yakalama emri düzenleyebilecektir. Demek ki soruşturmada çağrı üzerine gelmeyen bir şüpheli hakkında savcının talebi üzerine sulh ceza yargıcı yakalama emri düzenleyebilir. Ayrıca tutuklama istemi reddedilmişse karara itiraz edilen itiraz edilmesi halinde itiraz merci tarafından da bu örnekte olduğu gibi yakalama emri düzenlenebiliyor. Peki devam edelim. Yakalanmışken kolluk görevlisinin elinden kaçan, şüpheli veya sanık ya da tutukevi veya ceza infaz kurumundan kaçan tutuklu veya hükümlü hakkında Cumhuriyet savcıları ve kolluk kuvvetleri de yakalama emri düzenleyebilir. Evet bak dikkat. Demek ki şöyle kafamızda bir özet geçelim mi? Firar eden, kaçan, yakalandı, tutuk evinden ya da infaz kurumundan kaçtı. Bu kişiler hakkında, kaçan kişiler hakkında savcı da ya da kolluk kuvvetleri de yakalama emri düzenleyebiliyor. Peki kovuşturma evresinde kaçak sanık hakkında yakalama emri resen ya da savcının istemi üzerine hakim ya da mahkeme tarafından düzenlenir diyor. Evet, yakalama emrini düzenleyecek mercileri görmüş olduk. Şimdi diyelim ki ben yakalama emri benim hakkımda çıkartılmıştı. Yakalama emri üzerine yakalanan kişi en geç ne kadar süre içerisinde bu yakalama emri düzenleyen hakim ya da mahkemenin huzuruna çıkartılması gerekiyor. Onunla ilgili kısma bakalım. Diyor ki hakim veya mahkeme tarafından verilen yakalama emri üzerine soruşturma veya kovuşturma evresinde yakalanan kişi en geç yirmi dört saat içerisinde yetkili hakim veya mahkeme önüne çıkarılır. Yakalanan kişi en geç yirmi dört saat içerisinde yetkili hakim veya mahkeme önüne çıkarılamıyorsa, aynı süre içinde yakalandığı yer adliyesinde, mevcut değilse en yakın adliyede kurulu sesli ve görüntülü iletişim sisteminin kullanılması suretiyle yetkili hakim veya mahkeme tarafından bu kişinin sorgusu yapılır diyor. Ha bak şimdi. Oradaki yirmi dört saatlik süreye dikkat etmeni istiyorum. Bir örnek kafamızda canlandıralım. Olay şu. E, söz gelimi e, ben Gaziantep'e, memleketime ziyarete gittim. Ve Gaziantep'teyken tartıştığım bir kişiye yumruk atıp burnunu kırdım. Ve bu suçu işledikten sonra hemen Gaziantep'ten ayrıldım. Önce Ankara'ya geldim. Sonra da e, çok yakın bir arkadaşım vardı Tekirdağ'da. Tekirdağ'a kaçtım. Gaziantep'te yaralama suçu işleyince Gaziantep Sulh Ceza Yargıcı benim hakkımda yakalama emri düzenledi. Savcının talebi üzerine. Ve yakalama emri çıkartıldı. Ve bir iki ay sonra ben Tekirdağ'da arkadaşımın yanındayken markete giderken bir polis çevrilmesine takıldık. Kimliği verince benim hakkımda Gaziantep Sulh Ceza Yargıcı tarafından çıkartılmış yakalama emri görüldü. Şimdi yakalandım. Ne yapılması lazım? Bu yakalama emri üzerine yakalanan kişinin en geç yirmi dört saat içerisinde yakalama emri düzenleyen yargıcın huzuruna çıkartılması lazım. Yani yirmi dört saat içerisinde beni Tekirdağ'dan Gaziantep Sulh Ceza Hakiminin önüne götürecekler. İyi de bunun olabilmesi pek de mümkün değil. Peki şimdi ne olacak? Eğer bu süre içerisinde götürülemiyorsa yakalandığı yer adliyesinde. Nerede yakalandın? Tekirdağ'da. Tekirdağ Adliyesi'nde sesli ve görüntülü iletişim sistemi kurularak benim Gaziantep Sulh Ceza Yargıcı tarafından sorgumun yapılması sağlanacak. Hani duymuşsunuzdur, SEGBİS denilen bir şey var. Yani Tekirdağ Adliyesi'nde işte benim karşımda monitörü açacaklar. Canlı yayında Gaziantep, Gaziantep'teki Sulh Ceza Yargıcı benim sorgumu gerçekleştirecek. Peki bir de şuna bakalım. Ee, buradan da soru gelme ihtimali K P S S açısından düşük diyebiliriz. Daha ziyade hakimlik ve H M G S'ye girecek arkadaşlar bu konuya dikkat etsinler. Diyor ki ifadesi alınmak amacıyla düzenlenen yakalama emri üzerine mesai saatleri dışında yakalanan, evet şöyle altını çizelim. İfadesi alınmak amacıyla, bu amaçla, ifadesi alınmak amacıyla yakalama emri üzerine, yakalama emri düzenlenen kişi mesai saatleri dışında yakalanmışsa, belirlenen tarihte yargı merci önünde hazır bulunmayı taahhüt ederse, söz verirse, kişinin serbest bırakılması Cumhuriyet Savcısı tarafından emredilebilir. Bu hüküm her yakalama emri için ancak bir kez uygulanabilir. Taahhüdünü yerine getirmeyen kişiye yakalama emrinin düzenlendiği yer Cumhuriyet Savcısı tarafından bin Türk Lirası idari para cezası verilir diyor. Bakın şimdi şöyle yapalım. Bizim Etrebe Hanım hakkında Ankara Sulh Ceza Hakimliği ifadesini almak amacıyla yakalama emri çıkarttığını varsayalım.
Etrabe'nin bundan haberi yok. Ve Etrabe oğlunun okulduğu, okuduğu e, ile gidiyor, Aydın'a gidiyor. Aydın'da hafta sonu oğluyla ilgili gezinirken, beraber hoş vakit geçirirken Aydın'da e, Etrabe'yi yakalıyor polis. Evet, heh, yakalandı. Şimdi bak, mesai saatleri dışında bir hafta sonu kendisi yakalandı. Hakkında yakalama emri çıkartılmıştı. Niçin? İfadesinin alınması gerekiyordu. Peki şimdi ne yapacak? Etrabe ağlamaya falan başlıyor. Ne olursunuz falan filan. Aydın'daki savcı şunu yapabilir. Etrabe'den söz ister. Der ki Etrabe Hanım, pazartesi günü saat onda Ankara'daki sulh ceza yargıcının önünde bulunmayı söz veriyor musunuz? Kabul ediyor musunuz? Taahhüt ediyor musunuz? Etrabe de buna söz verdi. O zaman Cumhuriyet Savcısı Etrabe'nin serbest bırakılmasına karar verebilir. Ee, ve ama ya sözünü tutmazsa, o zaman sözünü tutmazsa kendisi hakkında yakalama emrini düzenleyen e, yerdeki Cumhuriyet Savcısı tarafından idari para cezası uygulanacaktır. Dediğim gibi bu kısım e, böyle K P S S için biraz fazla detay ama H M G S ve hakimlik sınavına girecek arkadaşlar göz atabilirler. Pekala, yakalama emrine dayanan yakalamadan böylelikle bahsetmiş olduk. Bir de dedik ya, yakalama emri olmadan da bir kişinin yakalanabilmesi mümkün ki biz buna müzekkeresiz yakalama ya da geçici yakalama halleri diyoruz. Yakalama emri olmadan bir kişi nasıl yakalanabilir? Burada da iki alt başlık halinde inceleyeceğiz. İlk alt başlığımız şu olacak. Herkesin yakalama yapabildiği haller. Bakın, şimdi söyleyeceğim durum oluşursa sadece kolluk güçleri değil, kolluk olmayan diğer kişilerde yakalama emri, yakalama yapabilir. Yakalama yapabilir. Hangi durum bu? Diyor ki, kişiye suç işlerken rastlanmışsa, suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin kaçma olasılığı varsa, suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin hemen kimliğini belirleme olanağı bulunmuyorsa, herkes tarafından yakalama yapılabilir ve bu durumda yakalanan kişi kolluğa teslim edilir diyor. Yani şöyle yapalım mı? Bakın bir özet yapalım. Suçüstü hali varsa herkes yakalama yapabilir. Mesela Etrabe'nin e, mağazaya girmişti. E, bir mağazada alışveriş yaparken birisi onun çaktırmadan çantasından cep telefonunu alıp çık- çıkmaya çalışıyor. Etrabe bunu son anda fark etti ve bağırdı. Telefonumu çalıyorlar diye.
O sırada mağazadaki bir başka müşteri Etrabe'nin çığlığını duyunca şahsın üstüne atladı ve şahsı yakaladı. Yapabilir. Çünkü bir suçüstü hali var. Suçüstü hali varsa kolluk kuvvetlerinin gelmesi şart değil. Herkes, bak, kolluk kuvvetleri tabii ki yapabilir. Kolluk kuvvetleri dahil, kolluk kuvveti olmayan diğer kişiler de yakalama yapabilecektir. Ve yakalanan bu kişi kolluğa teslim edilecek. Peki, e, suçüstü hali yoksa, suçüstü hali yoksa yakalama emri olmadan şahsın yakalanması ancak kolluk tarafından söz konusu olacaktır. Peki kolluğun yakalama emri olmadan bir kişiyi yakalayabilmesi için gerekli olan şartlar neler? Bir de bunlara bakalım. Yasa diyor ki gecikmesinde sakınca bulunan bir durum olması lazım. Artı tutuklama kararı veya yakalama emri düzenlenmesini gerektiren bir hal olacak. Artı Cumhuriyet savcısına veya amirlere derhal başvurma olanağı bulunmaması lazım. Bakın şu üç şart birlikte gerçekleşecek. Bu üç şart birlikte. Kümülatif şart deriz öğretide. Hepsi birlikte. Biri yetmiyor. Evet, gecikmesinde sakınca bir hal, sakınca bulunan bir hal olacak. Cumhuriyet savcısına, kolluk amirlerine derhal başvurma olanağı olmayacak. Ortada tutuklama veya yakalama emri düzenlenmesini gerektirecek bir durum olacak. Hocam örnek verir misin? Örnek. Şimdi bir kolluk gücüyüm ve akşam e, bazen oluyor ya, kolluk kuvvetleri araçları kenara çekiyorlar. Evrak kontrolü, işte alkol muayenesi falan filan yapıyorlar. Her neyse. Kolluk gücü Kerem bir arabaya işaret etti, e, sağa çek diye. Araba sağa çekmeden evvel yavaşladı. Yavaşlayınca arka koltuktaki bir kişi arabadan indi ve kapüşonluğunu da başına geçirdi ve koşar adımlarla polis kontrol noktasından uzaklaşmaya başladı. Bakın şu anda bir suçüstü hali yok. Ama şu anda ortada yakalama veya tutuklama emri düzenlenmesini gerektiren bir şüphe var, değil mi? Şu anda işte bakın gecikmesinde sakınca bulunan bir durum var. Çünkü şahıs uzaklaşıyor ve o anda Cumhuriyet Savcısına ya da kolluk amirine başvuru olanağı yok. Peki bak bu üç şartta gerçekleşti. O anda diyelim ki kolluk gücü Kerem gidip kovalayarak o şahsı yakalama yetkisine haizdir. Yakalama emri olmasa bile. Demek ki bu üç şart birlikte gerçekleşirse yakalama emri olmadan sadece kolluk yakalama yapabilir. Suçüstü hali değilse. Peki ve bu arada bir şey daha var, ufak bir ama önemli bir detay. Şikayete tabi suçlarda yakalamanın yapılabilmesi için kural olarak aslında mağdurun şikayeti gerekir. Okuyalım. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suçlarda yakalamanın yapılabilmesi için şikayet şartının gerçekleşmesi gerekir. Değil mi? Bazı suçlar şikayete tabiydi. Örneğin mala zarar verme gibi, örneğin güveni kötüye kullanma gibi, örneğin cinsel taciz gibi.
Kural olarak şikayete tabi suçlarda şahsın yakalanabilmesi için şikayet gerekir. Örneğin birisi senin e, arabanın e, yan aynalarını kırdı mesela gibi. Mala zarar verme suçu, şikayete tabi suç. Sen şikayetçi olursan şahıs yakalanacak ama ama mağdur şöyle bir mağdursa, eğer şikayete tabi olsa bile işlenen suçun mağduru çocuksa, beden veya akıl hastalığı, malüllük veya güçsüzlüğü dolayısıyla kendini idareden aciz bulunan bir kişi söz konusuysa, bunlara karşı işlenen suçüstü halinde şahsın yakalanması, yakalanması için şikayet şartı aranmayacaktır. Pekala. Şimdi e, demek ki müzekkereli ve müzekkeresiz yakalamayı gördük. Yakalama sonrasında yapılacak işlemlere ve yakalama işlemine karşı nereye başvurulacak? Buraya da bakalım ve konumuzu burada bitirelim. Arkadaşlar, şahıs yakalandığı zaman kendine ya da başkasına zarar vermesini önleyecek, kaçmasını önleyecek tedbirler alınır diyor. Ha bu bağlamda şahsa kelepçe takılabilir. Ve bu tedbirler alındıktan sonra kendisine kanuni hakları bildirilir ve kanuni hakları bildirildikten sonra da yakalama işlemi hakkında derhal Cumhuriyet Savcısına bilgi verilecek ve onun emri doğrultusunda işlem yapılacaktır diyor. Yakalama işlemi yapıldıktan sonra bir tutanak düzenlenecek. Bir tutanak düzenlenecek ve bu tutanakta yakalananın hangi suç nedeniyle, hangi koşullarda, hangi yer ve zamanda yakalandığı, yakalama işlemi kimler tarafından yapıldığı, yakalama vatandaşlarca yapılmışsa bunun hangi kolluk görevlilerinin tespit ettiği tam ve açıkça yazılır diyor. Tabi burada biz bu kadar spesifik bilmemize gerek yok. Yani şunu bilsek yeterli. Yakalama işleminden sonra bir yakalama tutanağı düzenleniyor. Yakalama tutanağının içeriği için detay bir bilgi bizim karşımıza soru olarak gelmez. Peki ve dikkat! Şüpheli yakalandığında savcının emriyle bir yakınına veya belirlediği bir kişiye gecikmeksizin haber verilir. Yakalanan veya gözaltına alınan bir yabancı ise yazılı olarak karşı çıkmaması halinde durumu vatandaşı olduğu devletin konsolosluğuna da bildirilir diyor. Ha demek ki şimdi Etrabe'yi bir suçtan dolayı yakalasalar Etrabe şu anda bir yabancı. Evet, bizden biri ama <laughs> resmiyette bir yabancı. Azerbaycan vatandaşı, Türk vatandaşı değil. Demek ki Etrabe yakalandığı zaman yazılı olarak karşı çıkmazsan Etrabe, yakalama durumunu senin konsolosluğa da bildiriyorlar. Yani biz Azerbaycan vatandaşı Etrabe yakaladık.
Evet. <laughs> Sen şöyle yazılı olarak karşı çıkmazsan eğer senin yakalandığını konsolosluğuna bildirecekler.
Oo, aman aman.
Evet. Peki devam edelim. Peki yakalama işlemine karşı nereye başvurulabilir? Arkadaşlar yakalandığı zaman kişi ya da kanuni temsilcisi, eşi, birinci derecedeki kanısmı, ikinci derecedeki kanısımları ya da müdafi derhal serbest bırakılmayı sağlamak amacıyla sulh ceza yargıcına başvurabilir. Sulh ceza yargıcı da en geç yirmi dört saat içerisinde yapılan başvuruyu sonuçlandıracaktır. Evet, bir sonraki dersimizde gözaltıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.